Ekonomiyi nasıl görüyoruz? Gayet mükemmel.
Her şey iyi mi abi?
Gayet mükemmel.
Nasıl mükemmel abi? Herkes hayat pahalılığından şikayet ediyor.
Çok şükür. O kadar mükemmel ki.
Nedir işte mükemmel olan şeyleri bize anlatır mısın?
Mükemmel olan şeyler nasıl anlatayım? Biz bir kere çok tembel bir insanlarız.
Yok, ekonomiden başlayalım, tembelliğe geliriz.
E tamam. Tamam, ekonomi çalışkan olacaksın ki ekonomin iyi olsun.
Nasıl olacak abi, bu zamları biz mi yapıyoruz? Tembellik mi yapıyor?
Dünyada böyle kardeşim, dünyada böyle.
Dünyadaki enflasyon oranını biliyor musun?
Dünyada böyle. Her tarafta birçok ülke.
Tamam, dünyadaki enflasyon oranı ne kadar?
Ne bileyim ben ekonomist değilim.
E şimdi yüzde beş.
Ama gördüğüm kadarıyla
Bizdeki enflasyon oranını biliyor musunuz?
bizdeki enflasyon oranını biliyorum.
Kaç?
Gerçek olarak mı resmi rakamlar mı?
Resmiden gerçeğe gidelim.
Gerçekler aşağı yukarı yüzde yirmi beş, yüzde otuz.
yüzde altmışın üzerinde.
Yanlışınız var. Yanlışınız var.
Belki de doğrudur.
Resmi resmi rakamın da altında söylediniz. Resmi rakam diyor ki yüzde kırk dokuz.
Resmi rakam.
TÜİK.
Sen de salladın ha.
Ben sallamadım. Telefonunuz var mı?
Allah Allah.
Doğru söylüyor.
Bilmiyorum. Valla ben gayet iyi görüyorum, bilmiyorum.
Telefonunuz varsa yazabilirsiniz.
Ben, <laughs> ben gayet bilmiyorum. Ben, ben çok iyi görüyorum, bilmiyorum.
Neydi? Ne iyi abi? İyi olan şimdi çoğu vatandaşımız, herkes diyor ki bu pahalılıktan yana şikayetçi.
Hmm.
Özellikle biliyorsunuz faturalar son dönemlerde çok gündemde.
Evet.
Onlardan şikayetçi. Siz de diyorsunuz ki her şey mükemmel.
Evet abi.
Ben mükemmeli öğrenmek istiyorum siz.
Ben ben iyi, ben memnunum kardeşim. Ben çalışıyorum, kazanıyorum.
Tamam işte memnun.
Ondan sonrasını bilmiyorum.
Abi biz artık bana dokunmayan yılan bin yaşasın moduna mı geçtik?
Değil. Değil. Hiç alakası yok. Çalışırsan kazanırsın, üretirsen kazanırsın.
Hı hı. E alacak nasıl alacak?
Öyle yani. Nasıl alacak? Çalışacaksın ki alacaksın, kazanacaksın ki alacaksın.
E bu vergiler bizim belimizi bükmedi mi?
Hangi vergiler? La vergi mi var Allah'ını seversen?
Vergi de mi yok diyorsun abi?
Ya kardeşim bir dakika bir dakika. Adam şimdi devlet yapıyor bir tane, tamam mı? Diyor ki yüzde otuz diyor, ben sana diyor şunu yaptım. Tamam çok güzel.
Ne yaptı?
Esnafa gidiyorsun, zam yaptım diyor. Tamam çok güzel. Esnafa gidiyorsun, esnaf yüzde iki yüz yapmış. El insaf.
Abi hep esnafa suç buluyoruz ama.
Merhamet güzel bir şey. Esnaf yapıyor abi.
Esnafa suç buluyoruz ama.
İnsanlarımız yapıyor.
Ben size bir öneride bulabilir miyim?
Devlet yüzde otuz yapıyor. Devlet yüzde otuz yapıyor.
Ben size bir öneride bulabilir, bulunabilir miyim?
Buyurun.
Bugün Habertürk yazarı domatesin fideden başlayıp İstanbul'a geliş hikayesini yazmış. Şimdi hayır hayır en basit, en basitinden veriyorum, hani siz diyorsunuz ya yüzde yirmi beş, yüzde otuz ve hani genelde hep suçu esnafta buluyoruz ya biz.
Hala domateste misiniz abi ya? Ya domates nedir ya?
Bir hikayesini okuyun derim. Belki fikirleriniz değişebilir. Esnafa karşı olan fikirleriniz değişebilir.
Hmm. Yok. Esnafa karşı değişmez. Çünkü ben de on yedi yıllık esnaflık yaptım.
Hı hı.
Bu bir. Ee, Allah gerçekten insanlara çalıyor ne?
Esnaf çalıyor mu?
Hamuduyla götürüyor.
Siz de zamanında yaptınız mı?
Devletin denetleme de, e, devlet denetleme kurumu denen bir kurum vardır.
Devletin denetleme mekanizması tabii.
Eğer bu çalışmıyorsa
Çalışmıyorsa mesele yok zaten.
Sizce çalışıyor mu abi?
Çalış.
devlet denetleme kurumu yok, hiç kesinlikle çalıştığı yoktur.
Yani
Neden çalışmıyor sizce?
İşlevini yap.
Hep esna, esnafa buluyoruz suçları ama.
Devlet de, de, de devlet çalıştırmıyor.
esnaf abi. Hiç zarar eden bir esnaf var mı?
Şimdi şimdi e, e, TÜİK Enflasyonu açıklarken pazardaki en ucuz malzemenin fiyatı nedir diye bakar, onu alır.
Yok. Olmaz ki. Olamaz.
En yüksek rakamdakini görmez. O yüzden milletimizi bu şekilde kandırıyorlar. Ama
Gene abi yüzde kırk sekiz çıktı ama en ucuzu olmasına rağmen senin deyimini, tabirini.
şey ama bak ben az önce ne dedim? Yüzde altmışın üstünde enflasyon oranımız var bizim. Ha, dolarla alakalı e, spekülatif hareketler yapılıyor. O onun içinde çok farklı oyunlar var.
Ne gibi oyunlar var abi?
Onlar ben söylemeyeyim, boş ver ya. Başım, başımız başımız belaya girebilir ya.
Söyleyin söyleyin. Yok hiç girmez.
Dışarı dışarı dışarıdan dışarıdan gelen bir miktar paranın e, doları e, yirmi beş liraya bağlayarak geri ödeme meselesi var.
Hakaret bilmem ne oldu olmadığı sürece hiç problem.
Yani bunu toplum bilmesi lazım.
Ya bir de cari açık var.
E, yani o yüzden şu anda tabii bunun geri dönmesi o rakamdan olacak.
yirmi beş liradan ödeyeceğiz geriye.
E, yani bunun bedeli var. Bugün e, petrol fiyatlarının yükselmesi her şeye de yansıyor. İster istemez çünkü affedersin şu kuru yemişi buraya getiren adam sırtında getirmiyor. Nakliyeyle getiriyor.
Bir maliyeti olacak.
Ya maliyeti var. Na, nakliye atıyorum buradan e, şu fındığı fıstığı Gaziantep'ten getiren araba dün bir liraya geliyorsa bugün beş liraya geliyor.
Doğru.
E, gelirken o nakliyeci e, parayı e, nereden alacak? Na, üreticiden.
Üreticiden ilk önce.
E, üretici de, üretici karını koymak için onu çıkaracak.
Sonra gelecek buradan alacak.
Bu dükkanın kirasını şuyunu buyunu koyacak.
Elektriği suyu var.
E, her şey var. E, ne yapacak? İster istemez bu adam da me- mecburen zam yapmak zorunda. Ha, bazı kalemlerde belki oynama olabilir ama yani yüzde doksan dokuz oranında sıkıntılı bir durumdayız.
Genelde abicim hep esnafa buluyorlar. Abi de dedi mesela. <laughs> Hep esnaf diyorlar suçlu.
Ya şimdi
Burada tek suçlu esnaf.
ya şimdi e, işin gerçeği şu.
Abi cari açık da var, cari açık.
Toplumsal olarak toplumsal olarak biz biraz e, ticari kimliğimizi kaybetmişiz.
Yani.
Ne gibi abi?
Ya sahtekarlık da ön plana çıkıyor hep esnafımız.
Aynen öyle. Virüsümüzü kaybetmişiz abi.
Ama şu var, halk da aynı şekilde olmuş.
Gerçekten öyle. Evet.
Evet, çıkıp sokakta meydanda bana iki tane güzel kelime anlatan adamın peşinden hurra gidiyoruz. Ya biraz bir empati yapalım. Biraz bir düşünelim. Bir şey.
Biz bunu becerebiliyor muyuz?
Ha, biz yok zaten yani okuma seviyemiz yüzde kaç?
Okuyabiliyor muyuz ya da?
Yüzde iki üç falan vardır herhalde Türkiye'de.
Okuyamıyoruz diyorsun abi. <laughs> Okumuyoruz yani.
Oku, okumuyoruz kardeşim.
Hı.
İkra bi ismi rabbikellezine halak.
Ha bir de bir doğru medyalardan da haber almaktan aciziz. Yo bu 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 partinin medya şey medyası, ona bakma.
Ayrımcılık mı oldu medyada da, yani yandaşlık mı oldu diyelim.
Med medyayı boş ver. Toplumda şu anda ayrımcılık oldu ya.
Bunun nedeni neye bağlıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle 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 söyleyeyim.
Haklısınız kesinlikle, toplumda da bir ayrımcılık var.
Bakın ben bir Saadet Partiliyim.
Hı hı. Olabilirsiniz.
Saadet Partisi C H P'nin niye bir araya geldi diye kendini yırtan insanlar var.
Evet.
Ya C H P'ler insan değil mi ya? Hayırdır? Memleketin bir tek sahipleri siz misiniz? Bunlar da insan.
Başka partiler yan yana gelince başka yaftalar da oluyor aslında.
Farklılıklarımız bizim zenginliğimizdir kardeşim.
Kesinlikle.
Ama bunu görmemiz lazım. Bunu ortaya koymamız lazım ki biz Cumhurbaşkanımızdan şunu beklerdik. Bütün partilere, bütün insanlara Ortak mesafede gelmesi lazımdı.
Ama yapılmıyor galiba. Neden yapılmıyor sizce? Neden ortak mesafe kurulamıyor?
Kesinlikle. Şimdi aga, aga babaları bir yerlerden emir ediyor. Onlar da bu emri yerine getirmekten başka çaresi yoktur. Bu ülke bu hale gelmez. Dünyada kendi kendine yeten yedi ülkeden bir tanesi Türkiye'ydi.
Değil.
Türkiye'ydi. E, şu anda kendi kendine yetemiyoruz ki e, var olan borcumuzun şu anda faizini ödeyemiyoruz.
Hı hı. Bunun nedenlerini neye bağlıyorsun abi? Nereden nereye derler ya.
Yanlış, yan, yanlış yönetim.
Nereden nereye geldik?
Sen fabrikalara sahip çıkacağına fabrikaları sattın. Sattın, onu anlarım. Ama yabancı sermayeye sattın. Türk sermayesine satmadın.
Evet.
Çok basit bir olay anlatayım size.
Buyurun.
Bursa'da bir su fabrika, su markasını bir Türk adamı almak istiyor. Yabancı sermaye de almak istiyor bunu. Tamam mı? Bu adam diyor ki arkadaşım niye siz yabancı sermaye alsın? Ben alayım, ben işleteyim.
Ama hep dış güçlerden de şikayetçiyiz.
Ya dış, dış güçler şimdi şöyle.
Nasıl olacak abi bu? Ya da onlar kim dış güçler?
Orta Doğu'nun ağa babası aslında normal şartta da biziz. Orta Doğu'da yani e, güçlü bir devlet biziz. Bu gücümüzün farkında olmamız lazım. Yani askeri olarak olsun.
Orta Doğu'da ama yanlışım varsa siz beni de düzeltin. Birleşik Arap Emirlikleri var. Ekonomik anlamda daha güçlü aslında ülkeler de var.
Ya o, ya onların ekonomik anlamda güçlü olması askeri anlamda güçlü olduğu anlamına gelmiyor.
Tabii ki de. Tabii ki de. Yok, ben ekonomik anlamda söyledim.
Yani bizim bak askeri olarak mükemmel bir seviyedeyiz.
Evet.
Hamdolsun. Yani Allah'ımıza şükürler olsun, askerimiz çok mükemmel. Polisimiz de on numara. Ee, ama bizi hep ekonomiden vuruyorlar.
Kim vuruyor abi bize ekonomi?
Dış güçler abi. Ha, dış güçler derken şu var.
Abi dış güçler kim bunlar dış?
Ha şu var bak. Şöyle söyleyeyim. Dış güçler deyip de bir şeylerin arkasına da sığınmaya gerek yok. Ben rahmetli Erbakan Hoca'nın bu ülkede iktidarını gördüm. Denk bütçe yakaladı. Cumhuriyet tarihinde kurulmuş kurulan denk bütçe yakalayan tek hükümet Refah Yolu hükümetidir.
Evet doğru. Doğru.
Devletin kasasına giderken de on yedi milyar dolar para bırakarak gitmiştir.
Tabii bu da eşer mobil sistemiyle olmuştur.
Şimdi havuz sistemini kurdu.
Evet.
Devletin kasasından para alıp nereye harcama yaptığını bilmeyen adamların önüne geçti. Devletin parası devlete kaldı. Memuruna da verdi, emeklisine de verdi, işçisine verdi ve mükemmel bir potansiyel yakalamıştık. Ha, dışarıdakiler içeridekilerle oyun oynuyor. Yani beraber oyun oynuyorlar.
Abi dış güçler diyoruz ama yanlışsam siz beni düzeltin. Biz Londra'yı hep faiz lobisi olarak bilmez miyiz?
Evet.
İngiltere'yi.
Evet.
E peki bizim ekonomi bakanımız hep diyoruz ya dış güçler gene.
He.
Neden ekonomi bakanımız Londra'da finansörlerle buluşup ee, derdini anlattı diyelim?
Para. Para, yo, para lazım, para lazım abi. Para lazım.
Faiz aldığımız paranın bir kere biz faizini ödüyoruz.
Öyle yok. Yani onların oraya gidişi öyle yani selamünaleyküm ben geldim işte görüşmeye geldim. Öyle değil.
Dünya Ticaret Merkezi var ya, Dünya Ticaret
Para lazım. Canlı para lazım.
E Birleşik Arap Emirlikleri dediler ki FETÖ'nün sponsoru, finansörü dendiler.
Merkezi.
Devlet töreni düzenledik. E İsrail'le biliyorsunuz bir one minute olayı vardı, bir daha asla bir araya gelmeyiz dendi. Tekrardan artık normalleşmeler başladı.
Ya kardeşim şimdi hayatın
Ya
Aslında söylemlerle
gerçekleri var. Bak.
şimdi şöyle söyleyeyim bakın.
yapılanlar birbirini tutmuyor.
Medyadaki söylenenlerle hepsi
Ba Türkiye'de bir on beş Temmuz
Pardon, tane tane.
olmuyor.
Türkiye'de bir on beş Temmuz darbesi yaşandı. Kim yaptı? B A E'den yaptılar dendi değil mi?
Evet doğru.
Bakanımız nerede?
Finansörü dendi.
Bakanımız nerede?
Bayiye niye gitti? Ya insanlar kandırmasınlar ya.
Niye kandırılıyor? Ya da kandırılmaya müsait, kandırılmaya müsait miyiz abi?
E kanmayalım kardeşim, toplum olarak kanmayalım. E tamam, müsaitiz. Yumuşak karınlı bir insanız.
Peki sen dedin ki abi ekonomik anlamda kötüyüz dedin aslında. Yani e, sıkıntılar var dedin. Bu sıkıntılar sizce nasıl aşılır? Bu duruma nasıl düştük, nasıl çıkarız işin içinden?
Kendi üretimimiz. Nohutu nereden alıyoruz?
Yurt dışı. Çoğu yurt dışı artık üretimleri.
E bizim çiftçimiz de ne halt karıştıracak? Al ondan o adam kalkınacak. Ucuza mal edecek.
Vergiler, çiftçiler de vergilerin yüksekliğinden, zamların yüksekliğinden şikayet ediyorlar.
Ha, tamam tamam işçini şey e, e, ziraat konusunda bu kadar ziraat teknisyenimiz var. Bunlar bu işin üzerine çalışsınlar. E, işçiye kolaylık sağlasınlar.
Gübrelerini almış başına gidiyorlar diyorlar. Tohumlarda yüzde seksen yurt dışına olduk diyor.
Doğru söylüyor. Doğru, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ya bak ben babam Sakarya'da kalıyor. Ya bir tarlanın sürümüne bak dört dönüm arazinin takriben üç dönümünü falan sürüyoruz. Ya sadece oranın e, maliyet değil, traktöründen sadece oranın sürülmesine altı yüz milyon lira para veriyoruz ya.
Maliyeti. Hı hı.
altı yüz milyon liraya.
Bu çiftçi ne kazanacak?
Ne kazanacak? E, ba, ya, Tamam abi, Allah.
Ben kaçıyorum.
Arkadaşlar arasında bile değişik fikir aslında.
Yok, yolda tanıştık. Hemşeriyiz.
Hemşeriyiz de o da Erzurum, ben de Erzurum, şeye gideceğim.
Ama abi şimdi resmi veriyi öğrendin mi?
Neyi?
Özellikle enflasyon oranını.
Daha bilmem, ben bildiğimi bilirim.
<laughs>
Sen abi diyorsun ki bana bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Sen bil... Yok, alakası yok. Ben diyorum ki
Size kolay gelsin.
Devam edelim
gayet iyi.
Yok be, benim de işim var.
abi, güzel konuşuyorsun.
Ben o oğlana emanet götüreceğim oğluma.
Kendine iyi bak.
Peki son olarak abicim hemen şunu da söyleyeyim. Nasıl düzelir onu da konuşalım.
Ya nasıl düzelir ki? Ya şimdi birincisi faizinden savaşacağız. İkincisi devleti soyan adamların kale, kollarını kıracağız.
Mevcut iktidar bu işi düzeltemez mi?
Bu, bu, bu kafayla düzeltemez. Bu kadroyla düzeltemez. Bir kere herkese saygı duyacaksın. İşin ehline işi vereceksin. Yani sen şucusun diyerekten ayrım yapmayacaksın.
Liyakat sisteminin mi olması lazım diyor.
E, tabii ki. Şimdi sen benim adamımsın. Sen ekonomiyi iyi yönetirsin. Gel yönet. Ya öyle bir şey yok. Gerçekten yönetecek adama vereceksin bunu. Ben bir e, geçmiş dönemde yaşanan bir olayı anlatayım. Yanlış belki bilmiş olabilirim ama bugün Türkiye'de Mete Gündoğan denen bir vatandaş var. Ekonomist. Ya bu sol görüşten gelme bir insan. Ama bugün milli görüşçü. Neden? Erbakan Hoca yanına çağırmış. Kardeşim senin kafan ekonomiye çok iyi çalışıyor. Bu ülkenin senin gibi adama ihtiyacı var demiş. Çağırmış. Kim? Mete Gündoğan korkarak gelmiş. Eyvah şeriatçılar geldi beni kesecekler gibisinden falan. E, geliyor. Masanın etrafında e, Erbakan hocamız Mete Gündoğan'a diyor ki bizim ülkemizin ayrımcılığa değil birleştiriciliğe ihtiyacı var. Beraber çalışalım, bu ülkeyi kalkındıralım. Ne oldu o dönem?
Birleştirici beraberlik aslında bu işin sağ solu da yok.
Ya ya, ya tabii ya bu ülke hepimizin kardeşim ya.
Kim iyiyse.
Ne sağcısı ne solcusu ne ülkücüsü ne şucusu bucusu. Biz bu, bu ülkenin hepimiz ortak paydası. Savaş olduğu zaman yan yana gidiyoruz savaşa.
Peki abi hep biz biz siz ayrımı olmaya başladı.
Neyini ayıracağız?
Farkında mısınız? İlk öncelikle.
Ee, yani e, e, siyasi kavga var.
Siyasi oy devşirme olayı var. E, şimdi ya bu oyuna C H P de katıldı. İşin gerçeği bir tuzağa çekildi. O yüzden bunun bedelini ülke olarak toplumsal olarak ödüyoruz.
Aslında muhalefet olarak
AK Parti kendi AK Parti kendi taraftarını kaybetmemeye çalıştı. E, C H P kendi taraftarını kaybetmemeye çalıştı. Ha bile vur, ha bile vur, ha bile vur. E ne oldu? İnsanlar kutuplaştı ya. Yazık günah ya.
muhalefetten yana da aslında vatandaşlarımız sıkıntılılar.
Ya muhalef Şimdi bakın şöyle söyleyeyim.
Yani muhalefette ne yapacağını anlatmıyor diyorlar. Siz buna katılıyor musunuz?
Muhalefette bir sıkıntı vardı ama inşallah bu sıkıntı açılıyor. Temel Karamollaoğlu gerçekten çok ciddi bir hareket yaptı. Millet İttifakı'nın kurucusu da Temel Karamollaoğlu'dur. Kardeşlik hukukumuzu bir araya getirmemiz lazım. Hiç insan ayırt etmeksizin.
Evet.
Bu olaya güvenmemiz lazım. Güvenmesek biz kaybedeceğiz arkadaş.
Altı benzemez, altı benzemez parti yan yana geldi ama birçok da yorum yapıldı.
Böyle sürünmeye devam edeceğiz.
Mutlaka görmüşsünüzdür, okumuşsunuz.
E, satılmış, satılmış kalemşörler yorum yapabilir. Ama biz o satılmışların kalemine bakmıyoruz. Biz kendi hayatımızın gerçeklerine bakıyoruz. Türkiye'nin gerçeğine bakıyoruz. Türkiye'nin geleceğine bakıyoruz.
Gelecekte ne görüyorsunuz efendim?
Gelecekte mi? İnşallah güzel şeyler olacak hayırlısıyla. Ya bu ülke çok zengin bir ülke. Bu ülkede çok mücevherler var. Ama bunları kullanmak mesela. Bakın ben Saadet Partiliyim. Oturdum mahallenin sorumlusuyum.
Hı hı.
Abim AK Partili, abimle oturup yan yana gelip de siyaset konuşamıyorum. Ya bu kadar aciz bir durum olabilir mi?
Aileye kadar mı girdi siyaset?
Aile, ailenin kökenine kadar girdi. Ya baba evladıyla kavga yaptı. Ya o olayları ben anlatmayayım. Benim yaşadığım çok olay var. Yani arkadaşımın kızı C H P'ye oy verdi. Arkadaşım fanatik AK Partili. Ya evde kıyamet koptu.
Niye abi böyle aslında evlere kadar sıçradı bu? Özellikle baba oğul, baba kız, bunların arasına kadar düştü bu siyaset.
İşte şimdi hani bir Z kuşağı falan deniyor ya.
Sizin de keza kardeşinizle konuşmuyormuşsunuz ama bu konuşmama nedeniniz ne?
Şimdi hani bir Z kuşağı falan deniyor ya. Ya Z kuşağı denen bir kuşak yoktur.
Genç kuşak aslında.
Bizim gençliğimiz var ya. Ya başkasının ağzıyla böyle e, konuşmaya gerek yok. Bizim bir genç nesilimiz var. Biz bu genç neslimizi nasıl yetiştirebiliriz? Ülkeye nasıl faydalı hale gelebilir? Bundan hesabını yapmamız lazım ama kavga yaparak değil. Adamcılık oyunu oynayarak değil. Atıyorum işte e, şuraya bir vali atanacak, bu benim adamım. Hadi bunu atayalım. Torpilinden. Efendim şurada polis alımı olacak misal. Yani örnekler veyahut da öğretmen atamalarında. Ya yazık günah ya.
Gençler arasında gençler arasında zaten geleceğe karşı bir umutsuzluk var efendim.
Adamcılık oyunu oynayarak bu iş olmaz ya. Ya gençlerimiz, gençliğimiz abi, gençliğimiz geleceği dışarıda arıyor.
Yani umutsuz bakıyorlar, iş bulamayacağız diyorlar. Hı hı. Evet, doğru, haklısınız.
Dışarıda arıyor.
Yurt dışına gitme istekleri var.
Ya, ya çünkü rahat yaşam var.
Hı hı.
E sen burada o imkanı sağlayamıyorsan bu adamlar gitme imkanı olan insan kaçıyor buradan. Gidecek. Ya çünkü burada durup hayatını heba etmenin bir manası bir anlamı yok ki. E gidecek, ne yapacak?
Hemen şuna da gelmek istiyorum. Maaşlara zam yapıldı. En düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira, asgari ücret de dört bin iki yüz elli lira. Ama üzerine de zamlar oldu.
Keşke, keşke zammı yapmasaydı, diğer zamlar da olmasaydı daha iyiydi.
Biz artık ona mı şükreder olduk? Keşke olmasaydı, zam olmasaydı da eski halimizde mi kalsaydık diyoruz.
Ya şimdi bak, toplum olarak öyle bir duruma gelmişiz ki Elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam yapıp da yirmi yedisini geri çektiğin anda gördün mü?
yirmi yedi çekilmedi aslında.
yirmi beş. Ya işte o ya oyun var.
Kilowatt yukarıya çıktı.
Oyun var bak.
Esnaftaki siz şey diyorsunuz yüzde yirmi beş.
Oyun var. Oyun var. yüzde yirmi yedi zam yapıldı. yirmi beşi geri çekildi. Gördün mü hükümet nasıl yirmi beş geri çekti? La yüzde yirmi yedini nereye götürdün?
E dolar efendim yedi lirayken on üç lirada da biliyorsunuz on sekiz on üç lirada da halay şekilde bu ülkede.
E işte bizim insanımız böyle bir insan. Ufak tefek şeylerle mutlu olmayı biliyor.
<laughs> Artık gerçekten ufak tefek şeylerle mi mutlu olmaya başladık?
E, toplum buna alıştırıldı.
Zamlara da alıştık mı toplum olarak?
Alıştılar. Alıştılar. Düşünme yetisini yitirdi bu millet. Ha, yok kesin.
Sorgulamıyor muyuz? Düşünme yetisini yitirdiniz dediler.
Kesinlikle ya sorgulamıyoruz. Ya sorgulamış olsak zaten biz bu halde olmazdık ki. Toplumun aklıyla oynadılar. Adamcılık oyunu oldu. Siyasi kutuplaşmalar oldu. E bu ne oldu? Sorgulamayı bitirdi. E sorgulamıyor şimdi. Sen bu partidesin ya, tamam bu benim adamım. Ne derse doğrudur.
Takım tutar gibi bir parti tutmaya mı başladık aslında?
Takım tutmaktan da beter oldu bu iş. Ya mesela atıyorum ben Fenerbahçeliyim. Ya Fenerbahçe kötü gidiyor deyip vazgeçiyoruz.
Siz de aslında bir Saadet Partilisiniz. Kendi ağzınızla da söylediniz ama yarın öbür gün Saadet Partisi de yanlış yapsa yanlışına yanlış diyebilir misiniz?
Yanlışına şöyle söyleyeyim. E, diğer siyasi partileri bilmem ama bizim siyasi partimizde şöyle bir şey var. Mesela bu akşam ilçe divanımız var. Bahçelievler ilçe divanı var. Yanlış görüyorsak kürsüye çıkar bunu deriz. Arkadaş bu neden böyle oldu?
Ya da yanlış yapıldığı zaman siz de yanlış yapıldı diyebilir misiniz?
Tabii ki.
Vicdanen de soruyorum aslında.
E, ta, e, tabii ki diyoruz yani yanlış yapıldı diye, diye, diyoruz. Ha mesela e, medyaya bizi çok çıkartmadıkları için bazı şeyleri biz fazla ön plana getiremiyoruz.
Muhalefetin zaten e, medyadan yana da bir şikayeti var. Çok fazla ön planda olamıyoruz.
Ya bugün A T V'yi aç, AK Parti. Ee, T G R T'ye bak, AK Parti. Yani yirmi dört. Bunların hepsi he, hepsi AK Parti'ye çalışıyor.
Kanal D, Star'e, Şok'u baktığımız zaman.
Herkese haber kanallarına bakıyorsun. C N N Türk, e, N T V bakıyorsun. Kim var orada da kim var? İşte atıyorum AK Parti'den bir tane kalemşör. Atıyorum e, iki tane araştırmacı. E, neye konuşuyoruz? Ülkeyi konuşuyoruz. Adam ekonomi konuşuyor. Ya adam, adam ekonomist değil ya. Benim ülkemde yetişmeyen bir tane gıda ürünü gösterin. Orayı kabul edeyim.
Biz önceden yerli malı haftaları yapardık. Ne oldu?
E, bitirdiler. E, yani e, bu ülke üzerine oynanan oyunlar iktidarlar üzerinden hem de yani hani diyor ya dış güçler. İşte bu dış güçler gelen iktidarlar üzerinden bu oyunu oynuyor. En basit bak şöyle bir şey söyleyeyim. E, bu ülkede e, bir parti vardı.
Şu anda e, şey Haydarbaş'ın partisi, ismi neydi bilmiyorum ama. Ya adam diyordu ki gelirsem asgari ücrete beş milyar diyeceğim. Ya ben bunu duydum.
E dört iki yüz elli oldu, ne kaldı peki?
Hayır ya hayır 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 ama işin garip tarafı. Ya bu adam iş yeri var. Adam iş yerinde asgari ücreti zor veriyormuş işçisine ya. Ya sen kendi iş yerinde ekonomini düzeltememişsin. Kalkmışsın bana gelirsem asgari ücrete beş milyar vereceğim. Ha, halk eğer buna sahip olmuş olsaydı, tamam mı? Halk buna gerçekten sahip olabilmiş olsaydı, Erbakan Hoca Refah Yolu hükümet döneminde yaptığı zamlar ortada ya. Dünyada görülmemiş bir zam yapıldı. Ama bir yirmi sekiz Şubat sürecinde millet gölgesinden korktu. Ne oldu? Kim kazandı? Haramzadeler kazandı. Satılmış kalemler kazandı. Halk olduğu yerde sayıyor. İntihar edenler vesaire vesaire.
Ama şöyle de dendi. İyisinde beraberken kötülüğünde de bu ceremesini biz çekeceğiz dediler.
Niye? Ama niye kötü duruma düşelim ki? Doğru düzgün yönetseydin de doğru düzgün yaşasaydık.
Yönetim olarak çoğunlukta bir suç bulunmuyor farkındaysanız.
Ya şimdi bak o siyasi parti tarafgirliğinden dolayı bu, bu söz söyleniyor.
Ama siyasiler de diyor bizlik sorun yok değil diyor aslında.
Ama bakın bir dakika, hayır. Tamam sorun yok diyor. AK Parti'nin bir seçimlerde aldığı yüzde elli iki şu anda neden yüzde otuzlarda falan konuşuyoruz? Ha o yüzde yirmilik makas aptal mı?